Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi annemin bana yaptığı Advent Calendar'dan çıkanların makyaj yapıyorum yani.
Evet, hem açacağız hem Sahranur mini bir makyaj çekecek.
Çıkanlarıyla. Çıkanlarla. Evet.
Makyaj vlog çekecek bize. Sonra da bir güzel temizleyeceğiz hepsini.
Sonra maske takacağım.
Önce ne yapıyoruz?
Önce
Önce şu en son aldığımızı kullanmak nasip oldu. Tatlılık, biraz daha şöyle gider misin? Git git git. Heh. Tam gözükmüyor kafanın üstü.
gözüküyor mu şu?
Eğil. Heh, şimdi tamam. <laughs> Ama öyle duramazsın tabii ki.
Bunları sonra takacağım.
Olsun, önemli değil. Onları sonra. Tamam, şimdi hadi bakalım. İlk ne açıyoruz?
İlk ben tabii ki de benim ikinci mola
Evet, açamadıklarını bana getir. Hızlıca ben burada açayım sana, tamam mı?
başlıyorum.
O neymiş çok merak ediyorum.
Bence concealer ya.
Sahranur sevdiği için aldım. Ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Ben concealer diye düşünüyorum.
Ver bana çöpleri. Çöpleri bana ver. Şöyle yakından da onu bir gösterelim. Onu bir yakından göster bize.
Daha açamadım ama.
Çevir. Çevir, çevir, çevir. Evet. Tamam. Hadi aç bakalım.
Açamadım.
Bakar mısınız? Şöyle ben de onu bu arada göster.
Allah'a başlıyorum.
Bir dakika dur, allığı göster bize. Allığı göster.
Allah'a başlıyorum.
Bunları niye bu kadar? Çünkü niye? İnsanlar arkadaşlar açıyorlar.
Açıyor. Ben mesela bir markete gidince böyle
Ben alırım. Yüzün gözükmüyor annem.
markete gidince falan hep şey oluyor. Millet açmış hepsini.
Evet, çok üzücü.
Alamıyorum hiçbir şey ya.
Alacak ürün kalmıyor. Çok çok üzücü. Bu da katman katman. Yemin ederim.
Ay bu çok güzel.
Açıldı mı? Burada şeyimiz olabilir mi?
Evet hayatım. Pigmenti nasıl acaba?
Ay, pigmentasyon.
Gözüküyorum değil mi?
Şey, ağzın gözüküyor. Eğil eğil. Evet, şu an gözüküyorsun.
Böyle de bebek gibi. Bu nasıl açılıyor ya?
Zaten. Ben bunu orada.
Çalışma masam gitti yemin ederim.
Ver bana. Sen bunu aç. Bunu aç, onu bana ver.
Ay Allah'ım yarabbim sabır.
Sende tırnak olmadığı için. Var mısınız?
Ana bu kaldı böyle.
Hey, dur. Aa, gerçekten zorlandı.
Bak.
Hı, böyleymiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı. İnanmıyorum Sahranur. Tamam, sen kendine dene.
Ya ben deneyeceğim.
Aa, çok hafif, süper. Bunu ben de kullanırım. Ay, bu harika bir şeymiş. Tam çanta boy. Ver, ben onu devam edeyim.
Nasıl ya?
Sen onu bir geri git, yüzünü görelim.
Anne niye kapattın?
Aa, ver ver.
<laughs>
<laughs> Geri git, gözükmüyorsun. Hı, harikaymış bu anneciğim. Gözükmüyorsun. Geri git.
Çok parlıyor.
Evet, en azından görün. Oo, süper göründü. Tamam, böyle de yüzün gözükmüyor ama harika görünüyor.
Highlighter gibi.
Zaten highlighter. Bir beyazı vardı, bir de bu rengi vardı. Beyaz almak istemedim. Sen hem allık hem highlighter gibi kullanıyorsun ya makyajlarında. Hoşuma gitti böyle. Güzelmiş değil mi?
Evet, çok güzel parlıyor.
Beyazına göre bak, harika oldun. Bence iyi ki de bu rengi almışım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bu krem allık. Krem allıkla karışım.
Aa, bu böyle. İki taraflı değil de çeviriyorsun, bunun üstüne çıkıyor.
Evet, Güno anne.
Güno diyor bana arkadaşlar. Yeni dil. O arkada onu süre dursun. Bakın böyleymiş.
Çok tatlı pigment falan rengi de.
Bakın şimdi. Bunu böyle.
Bayıldım bu arada.
Aa, Serhan gel sen çevir.
Güno anne ya ben yapacağım.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Tamam, biraz aşağı in. Heh, tamam.
Tam bulduk. Ötekiler zaten çok fazla ve gereksizdi. Bu harika.
Çok güzel rengi.
Tamam abartma. İnanın. Aşağı.
Mükemmel.
<laughs> Tamam hadi onu bırak, süre doluyor hadi. Çok arkadaşlarına canı sıkmayalım.
Parlıyor hem.
Şunu göster. Concealer diyor zaten burada. Ben göremedim.
Concealer.
Concealer pardon. Git aşağı in.
Anne yoruldum herhalde.
Tamam. Tamam bu şimdi ne işe yarıyor?
<laughs> Süre.
Anlat bize.
Concealer işte.
Hayır içine mi gelecek boyası?
Buradan çıkacak.
Peki ne kapatıyor? Acaba şöyle mi çevirsem?
Dur bak çıkıyor yavaş yavaş.
Wow. Sanki bir şey, bir icat buluyor. Bakar mısın? Ha, tamam tamam abartma, sür bakayım. Sür tamam.
Ha, anne tam açılmadı.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Boşuna kullanma diye diyorum. Koyu renkmiş ya. Keşke birini alsaymışım. Ben de korktum. Bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Hemen hemen anında görüntü. O aynayı... Ay çok fazla oldu o. Tamam sür, ondan açma dedim. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Sür, alnında yok ki sürecek yer. Kapalı. Heh, çeneni de sür. Tamam şimdi onu temizle ve kapat kapağını.
Nasıl temizleyeceğim?
Hayır yani tamamen üstündekini aldın. Geri çevirme bence. Tamam bırak. Tamam kapağını kapat.
Geri çevrilmiyor ki.
Tamam kızım bir öyle yaptıkça gelir. Öyle yaptıkça gelir, kapağını kapat.
Kapağı nerede?
Ver bakayım şimdi onu.
Tam kapatamam.
Tam kapatamadı. Böyle oldu.
Süngerle de yapacağım. Süngeri açalım. Yüzü de kalsın.
Tamam süngeri açalım. Aa, bu bayağı çok çoğaldı.
Dur ya yok bunu süngeri
Bir şey söyleyeceğim ya. Bunu bence geri mi açsak acaba? Ha, geri dönmüyor. Tamam peki.
dönmüyor.
Bunu böyle dikine koyalım Sahranur bunu. Tamam mı?
Hı hı.
Dikine koyalım düşmesin diyeceğim ama dik durmuyor.
Gözüme soktum ya. Fırçayı gözüme soktum.
Eyvah. Gel şu alnındakini yukarı kaldıralım biraz.
Evet ya.
Onu zaten çıkarız. <laughs> İşte öyle tamam.
Allah'ım çok şükür yarabbim. Bugün yüzü gördüm.
<laughs> Gün yüzü görmüş. Hadi şimdi onu hızlıca dağıt. Bize doğru dağıtır mısın? Aynı elinde zaten. Şurada dur. Heh, orada dur, orada dur. Tipe bakar mısınız arkadaşlar? Çok Sahranur yoğunmuş he. Bir tık. Bak bir tane tık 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 yetermiş. Çok fazla sürdük. Neyse benim yoğun.
Tam öyle çok ha.
Annem bilir kızım.
Ya ben süngerle de açayım.
Tamam şimdi eski sünger ya da eski süngerlerinden dağıt.
Eski süngerim.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Allık için de bunu kullanacağım.
Tamam.
Bunun da bir de diğer değişim. Ben bunu fondöten için.
Tamam. Ya şeyin şu az önce aldığı sürdüğüm fırça çok güzel. Ucu. Harika oldu pembesi. Onun ucu değil mi? Harika ya. Renk çok güzel. Çok güzel renk. Valla 10 numara tercihler yapmışım değil mi Sahranur?
Evet.
Tam yarım saat 40 dakikamı aldı ama değmiş. Yalnız bir ton açıldı rengi.
Bu bana koyu bile geldi de. Koyu değilmiş.
Değil koyu değil. İki rengi vardı. Bir numara bir iki numarası vardı. İkiyi almışım.
2 2 almış.
İki. Evet şimdi neyi açıyoruz?
Açık gerçekten bana göre.
Şimdi neyi açıyoruz? Belki de bitmiştir Sahranur. 3 numarası da orada vardır. Aa üçü de vardı.
Vardır be.
Üçü de vardı ama çok koyu renk geldi o bana.
Vardır.
Böyle şu karton rengindeydi. Hadi şimdi neyi açıyorsun? Evet. Olay. Benim de beklediğim o.
Stickerlar benim.
Tamam.
Geçen sen aldın.
Tamam geri şunu yerine dikine koy bir yere.
Çok güzel.
Olay. Bak demek ki o Maybelline'inkine gerek yok Sahranur.
Gerek yok ya.
Çok da büyüyünce alacağız.
Ama ben büyüyünce alacağım onunki.
Yani gerçekten makyaj yapıp bak bir şey söyleyeceğim.
Ama onunki gerçekten çok kaliteli.
Gerçekten makyaj yapıp dışarı çıktığın zaman büyüyünce yani lise, üniversite o zaman hayır anneciğim bunlara izin veriyoruz mu?
Şu an yapmıyor muyum?
Concealer nereye yapıp çıkıyorsun? Sıkar. Olmaz. Öyle bir şey yok.
Evet, concealer sürmüyorum.
Yıkıyoruz.
Sadece bir lip balm.
Öyle bir şey yok. Sadece lip balm sürüyor. O da dudaklar acayip çatlıyor.
Arada da aldık.
O lip balmı da böyle pıt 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 yanan allık yapıyor. Gel ben o tırnağı açayım.
Şu ya. Birincim.
Evet o çok güzel. Aa onu demiştin değil mi?
Şöyle yapıyorum.
Ama görsem inan hatırlardım.
Evet, biliyor musun?
Yoktu.
Ondan bekliyordum ama bunu gördüğüm için daha çok sevdim.
Getir açayım. Evet ama yoktu Sahranur. Görsem alırdım. Baktım bayağı oralara. Ondan yoktu.
Ay çok merak ediyorum. Onu çok merak ediyorum. Bir yakınlaştırıp göstersene onu.
Bu. Arkadaşlar bizde bize şu rengi var.
Evet o mavisi. Bunu bak birkaç sticker hatta üstünde. Zaten üstüne yapıştırmak için yapmışlar ama ben günlüğümde çok güzel kullandım. Getir bir kutusunu göster. Şu kutunun güzelliğine bakar mısın? Ya gerçekten çok güzel satmayı biliyorlar. Bu işi çok güzel yapıyorlar. Ay ya yerim.
Bir tane mi?
Hayır iki taneydi.
Ha tamam.
Aa Sahranur bu aynısı. Şu an çok mutluyum.
Bu farklı.
Hayır aynısı. İkisi de aynı.
O zaman ikisi de ben.
Tamam ikisi de senin. Evet aynısı çıktı.
Ay, farklı olsaydı bu arada çok şey.
Sadece mor. Ay çok tatlı.
Bu senin artık iade.
Tamam canım sağ ol. Dibini gördük. Bir aç bakalım maskaranın ucunu göster. Aynı mı ucu? Show by Plus.
Aynıdır.
Bu eskisi. Bu eskisi. Aa bak o kıvrık. Görüyor musun? Sen gösteremiyorsundur. Bakın arkadaşlar bunun volümü böyle aşağı doğru volümü var. Bu da aynı herhalde ya. Bu da öyle. Bunun yok gibi geldi ama bu da aynı.
Yok onun yok.
Bu da birazcık.
Ben şimdi buna stickerlayacağım gözünüzün önünde.
Gayet gayet güzel. Ya onun üstüne mi stickerlayacağım? Bence hepsini bitirme.
Evet.
Defterine de paylaşırsın. Sen biraz geri git.
Sadece bir tanesini yapacağım.
Yüzün çıkmıyor çünkü. Yerim ya. Ne kadar ince bir düşünce. Harika bir taktik.
Çok tatlı değil.
Pazarlama taktiği.
Şu an çok tatlı olmadı mı?
Birazcık şöyle aynısı birebir bakar mısınız? İnanılmaz güzel. İnanılmaz. <laughs> Beni taklit ediyor.
<laughs>
Unbelievable. Gidiyorsun.
Ne oldu?
<laughs> Gidiyorsun, ilerlettin.
Tövbe.
Hadi. Hadi şimdi başka.
O kadar ağır mıyım ben?
Serrano şu şeyi de aç ya.
Ara bir tane koyayım da.
Tamam koy. Göster bize. Görünmüyor. Arı mı bu?
Ara.
Arı vıs vıs vıs. Evet çok tatlı ikiledik. Sen yine onu koy. Benim yok çünkü. Benim ne makyaj aynam var arkadaşlar, ne makyaj malzemelerim var. Benim kızım benden daha meraklı olduğu için. Hadi bakalım neydi sıra? Evet. Sahranur'un Zurna'nın zor dediği yere geldik.
Zurnanın zor dediği yere. Ay durun. Heyecandan açamıyorum.
O ne kız öyle? Nastika. Nastika. Nastik. Gösterir misin?
Şaka mı?
Çok tatlı. <laughs> Göster şunu. Mini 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 mini.
Çok tatlı anne.
<laughs> Bu ne kız? Kız bunu kullanmaya kıyamaz insan. Çok tatlı. Bunu bence atma da yıkayınca yerine koyarız yine.
Evet.
Çok tatlıymış.
Hayatımda gördüğüm en tatlı sünger.
Evet çok tatlı. Başka bir şey kaldı mı? Bir şu kolonyanın kokusunu çok merak ettim.
Var. Güzel kokuyor normal kolay gibi.
Tamam. Oo güzel tamam. Oh ha, yüzüm yandı.
Benim kokum resmen.
Harika. Olmadı arabaya çantana koy.
Ojeye bakalım.
Tamam. Ojeye bakalım.
Ojenin rengine. Ojenin rengi de olay. Çok tatlı.
Bu arada hepsini resmen birebir almışsın takım gibi anne.
Değil mi? Böyle bir takıntım var.
Evet.
Farkında olmadan. Bak renkler hep denk gelmiş.
<laughs>
Sahranur kesin ya.
Krem.
Kremi de kremle şeyi.
ASMR.
Sür bakayım elini. Açık açık. Heh, tamam.
Aç zaten çok tatlı, çok minik çıkıyor.
Çok tatlı çıkıyor.
Bakın nasıl çıkıyor.
Oo, iyi ki bu. Aa, çok güzel.
Ay.
Mis.
<laughs>
Ama şey bana bak, gözükmüyorsun yine her zaman gibi.
Alamadı kokusu kolonyayla karıştı.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Biz buna bayıldık.
Alırız gene.
Alırız. Onun böğürtlenlisini kollayacağım.
Yeterse.
Böğürtlenlisi de güzeldir. Şimdi sen şu şeyle şu cildindekini çıkar.
Ne hiç?
Temizleme mendili var ya.
Tam da dur.
Aa, pardon, ver onu da açayım. O arada açsaydık ya.
God.
Bunu açması zor. Bu var ya bu arkadaşlar, bu efsane bir şey.
My godness.
Bir tane bitirdik zaten. Sahranur deney yaptı onun diğeriyle. Rengini değiştirdi. Yani bunun tipi.
<laughs> Göstereyim mi?
Göster o arada bunun kokusu, tipi çok tatlı.
<laughs> Bütün rujlarla karıştırdım. <laughs>
Çok tatlı arkadaşlar bunun kokusu, tipi, her şeyi. Öyle güzel ki bir de gerçekten ambalajda pastel çığır açmış.
Pastel çok güzel ya.
Çok güzel bir pazarlama taktiği bu.
Şov pastel özellikle. Şov muydu ne?
Kaç kat şey takmışlar, güvenlik barkod takmışlar ya.
Ben bunu ilk internette gördüm, aldım şundan. Hep oradan görüyorum.
Sahranur.
Açar mısın allığı?
Açacağım.
Abartmak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Allık anne.
Parlıyor, allık parlıyor arkadaşlar.
Ama üstünde zaten highlighter yazıyor.
Daylight.
Daylight günlük hafif diyor.
Cream highlighter.
Altında da bak highlighter. Görüyor musun? İlk beyazını almamışım.
Ama bu allık ya bence. İlk beyaz highlighter.
Ben tam highlighter.
Tam bir allıkla highlighter arkadaşlar.
Bu ikisi birleşik. Çok hoşuma gitti.
Burada bayağı parlıyor.
Çok çok güzel.
Zaten pastelin her şey parlıyor. Bundan yapıştıracağım.
Yapıştır anneciğim, tamam. Ay, ne kadar zor açıldı. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliği diyorum, susuyorum. Çünkü niye?
Açar mısın?
Ver açayım. Ay Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, bunu da pastelledi her yer. Heh, bir yakınlaştırır mısın şu şeyi? Şunun ucunu bir göster dur. Şöyle bir dakika dur, bir dakika dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dur çok net demedi. Harika ya. Öyle değişik ki böyle kürek gibi bir değişik yani. Bak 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 arkadaşlar nasıl ışıldadı hemen, nasıl ışıldadı hanım kızımız. Hanım kızımız nasıl ışıldadı. Şimdi bunu da yanaklarına sürecek. Bakın şöyle. Dur şurada bir şöyle. Şu ışıkta gösterelim istiyorum. İnanılmaz güzel. Böyle de kremsi bir yapısı var.
Renk olmayınca güzel olmuyor.
Çok güzel. Evet çok güzel. Ama senin kendi dudak rengin de güzel. Hani böyle kremsi bir yapı.
Ama sabahları çok kötü, sabah akşam da.
Kremsi bir yapı çok güzel. Al bakalım şimdi bundan da biraz sür.
<laughs>
Hadi ondan da sür. Bence bu şeye de böyle göz kapağına da hafif sürülebilir gibi geldi bana. Çok abartma. Hani o büyük değil mi göz kapağına sürmek için? Sahranur'un da hobisi bu arkadaşlar işte.
Ben allık görüyorum.
Niye?
Allığın rengi fazla olsa bile ben görmüyorum.
Görmüyor. Allık seviyor arkadaş. Ben de hayatım boyunca hiç kullanmadım. Zaten ben makyaj pek sevmem ama bana hiç yakışmaz. Zaten benim yanaklarım hep kırmızı kırmızıydı. Sahranur'a çok yakışıyor.
Böyle saçma sapan sürüyorum şu an.
Tamam. Ama çok abarttın. Tamam. Çok abarttın. Tamam.
Çok tatlı, hiç görünmüyor rengi.
Evet yalnız inanılmaz güzel. Gerçekten bunu şey yapalım. Tamam. Hadi kapat onu. Yeter. Sahranur bitecek anneciğim. <laughs> Gerçekten allığın, rujun, ojen.
Şunu allıklarımın yanına koyuyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Benim ama ben Benim her bütün aldıklarım pastel.
Çok güzel. Pastel. Evet biz pastel bizi buradan duysun ve bize lütfen PR göndersin.
Benim aldıklarım pastel abi. Bakın.
Biz tanıtalım yani.
Valla.
Bakar mısın?
Arkasına ne olmuş öyle?
Aa, bu da pastel.
Evet.
İnanmıyorum. Bizim elimiz hep pastele gidiyor.
Benim her şeyim pastel. Bu arkası da tövbe estağfurullah.
Blushlar. O, evet. Oo, çıkmış bu. Kırılmış mı acaba?
Yok yok. Ben onun arkasını mahvetmişim.
Evet, şuradan hemencik.
Şu ve şuraya. Diğer renk nerede?
Hangi diğer renk?
Elimdeydi.
Burada işte.
Üçüncüsü.
Bu önünde.
İki tane. Neyse tamam.
Tamam.
Dur onu bulayım. Bulurum ben. Üç tane vardı ya.
Hayır anneciğim, bunları çıkarttım. 1, 2 elinde anneciğim.
Neyse bir de bir tane daha aldık var diye koyuyorum.
Tamam peki.
Şimdi yeni aldım. Bu bitti zaten.
Ama görünmüyorsun.
Bunu olsun için. Bunu olması için yanımda. Bunun rengi çok güzel ya.
Şimdi ben hemen azıcık sür.
Normal. Bakın çok tatlı.
Evet.
Ben bunu arada ruj olarak da kullanıyorum. Oldu mu? Bir fikrim yok. Olmamış ya.
Benim kızımın görseli de iyi olduğu için arkadaşlar.
Benim her şeyim pastel abi. Ya pastele bayılıyorum. En sevdiğim marka diyebilirim.
Pastel duy sesimizi.
Evet.
Pastel sesimizi duy.
Pastel diye bağırıyoruz.
Bize PR gönder.
PR. İnşallah.
<laughs> İnşallah diyor yavrum ya. Yalnız bu da çok yakışıyor. Şeftali tonları ama pembe bence.
Benim en sevdiğim renk turuncu biliyor musun anne?
Pembe olay. Pembe çok iyi. Hadi bakalım. Tamam, bitti mi makyajımız Sahranur?
Bakayım. Bitti.
Bitti. Tamam. Videomuzu kapatalım mı?
Anne yüzümü.
Tamam, o zaman hızlı olalım.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Gitmiyoruz. Şu yeşille burada siliyorsun, sonra maske takıyorsun.
Silme mi bu?
Evet, silmeymiş o. Öğrendim bugün. Kıza sordum.
Yıkama demedin mi ya bana?
He? Sen şimdilik sil.
Yüz yıkama.
Hayır, yüz silmeymiş o. Dedi ki yüz temizleme böyle zaten el geçirme, el maskesi mi bu dedim. Hayır dedi, yüz temizleme maskesi dedi. Maske değilmiş yani, yüz temizleme şeyi. Çok iyi değil mi? Araya giriyor mu? Girmiyor.
Anne bu böyle bir şey.
Tamam. Direkt temizle.
Çıkıyor gerçekten.
Hadi.
Çok soğuk.
Hiç gelemiyorsun soğuğa.
Hayır soğuk çok seviyorum. Ama başımı ağrıtıyor.
İşte baban gibisin onu diyorum ya. Burnunu da güzelce temizle. Kokusu nasıl?
Şu an ağrımıyor da direkt mesela hiç geçmiyor.
Tamam. Yok bir kokusu. Tamam. Burnunun şu kenarlarını iyice sil. Evet. İlk keşke. Neyse. Alnında var mı?
Yok.
Concealer alnına sürmedin mi? Tamam. Hadi onu çöpe atalım hemen. Ve şimdi maske takıyor muyuz?
Evet.
Maske nasıl sabredeceksin? Şurada çok var işte.
Ederim. Ne kadar.
Hangi maske?
Bunu çıkaracak mıyım?
Çıkarma istersen. Öyle tepende kalsın. Hadi bakalım maskemizi de takalım ve
Seçeceğim. Gözü kapalı seçeceğim. <laughs> Bunu seç.
Delisi bu. Göster bize böyle ön.
Seç. Maskeye bayılıyorum bu arada.
Tamam.
Daha
Aşağı in.
gittiğimizde ponilisini alacağım. Ponilis.
Ponilisini bir kere aldık yani anneciğim.
Çok güzel.
Çok büyük, kocaman.
Kocaman.
Tamam, bunlar da kocaman.
Ama ben maskenin yöntemini buldum nasıl takacağımızı.
Tamam, tamam.
Kesiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi.
Yapacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Ben şunu denemek istiyorum. Bunu şey.
Tamam peki.
Ha, yok ya bunu deneyeceğim.
Tamam hadi onu dene.
En güzellerini en sona bırakmayı seviyorum biliyor musun?
Kıyamıyor arkadaşlar. Ben de onu hissettim. Kıyamıyor. Evet.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Sen onu çıkart, ben bakacağım.
Çok ıslak.
Çok ıslak tabii. Versene poşeti bana.
Gözüne dikkat et. Tamam mı? Diyor ki 15-20 dakika sonra masaj yap.
Ay bismillah.
Gel ben yardım edeyim mi?
Ben bunu nasıl açacağım?
Gel ben yardım edeyim sana. Gel çiçeğim. Gel. Nasıl bir maske ya? Gel. İnanılmaz. Bu nedir böyle arkadaşlar? Vıcık vıcık.
Çık bitecek.
Ama çok şey. Ne bombası? Sanki minnak gibi geldi ama değil. Yine kocaman. Babanın suratına göre.
Ben yapacağım. Ben takarım.
Ben de elime gelenleri süreyim.
O sırada.
O kadar ıslak ki. O sırada kamera arkası. Hadi hadi yapıştır.
Ay gözüme gelecek. Ay. Ay. <laughs> Makas ver bana.
Kesiyor muymuşuz?
Kes kes. Şuraya kes. Sanki yüzümü kestik tövbe. Ay dudağıma değdi.
Bir şey olmaz, konuşma. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar inanılmaz şey ya, nasıl yapıyorlar bu maskeler acaba? Merak ettim şimdi. Bakalım. Oo, bayağı şey oldu kız. Evet, bize doğru gösterir misin artık? Tipi toş ya. Şimdi arkadaşlar o en fazla aşağı iner misin?
<laughs> Ana o sırada peçetin içinden alıp yüzüne sürüyor.
<laughs> Ama çok var.
Ana dökülür ya, döktün döktün ya.
Baksana damladı üstüme. Aşağı eğil.
Gözüm yanıyor.
Gözükmüyor. Tamam.
Şaka şaka ya.
Tamam. Hadi şimdi videomuzu kapat. 15 dakika bekleyemem seni.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok severiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Konuşamıyorum pardon.